Gılgamış Utnapiştim'i hayretle dinlemişti. Ama bu anlatılan tufan hikayesinden kendi isteği doğrultusunda bir yorum çıkaramamıştı. Utnapiştim onun düşünceli haline bakıp şöyle konuştu. İşte ölümsüzlüğe böyle kavuştum. Ama tanrılar sırf sen ölümsüz yaşamı bulasın diye neden toplansınlar? Bana bu ölümsüzlüğü kendi suçlarını örtmek için verdiler. Sana ne karşılığında sunacaklar sonsuz yaşamı? Gılgamış umudunu kaybetmişti. Yolculuk boyunca ölümsüzlüğü bulmanın umuduyla içinde yanan ateş sönmüştü ve bunun sonucunda tüm o yolculuğun geçirdiği badirelerin ağırlığıyla uyku sis gibi üzerine çöktü. Öylece olduğu yerde uyuyakaldı. Onun bu halini gören Utnapiştim karısına şöyle dedi. Ölümsüz yaşamı dileyen şu adama bak, uykuya yenik düştü. Bunun üzerine karısı Utnapiştim'e, şu adamı uyandır da geldiği yere geri gitsin, evine dönsün, dedi. Utnapiştim ne kadar uğraştıysa da Gılgamış'ı uyandıramadı. Sonra doğrulup düşünceli bir tavırla Gılgamış'a baktı ve karısına şöyle konuştu. Belli ki uzun bir uyku onu bekliyor. Ama uyandığında o kadar uyuduğuna inanmayacaktır. Onun için her gün bir ekmek pişirip yanına koy ve uyuduğu her gün için duvara bir çizik çiz. Böylelikle uyandığında inkar etse bile kaç gün uyuduğunu kanıtlayabiliriz. Kadın her gün bir ekmek pişirip Gılgamış'ın başucuna koydu. Uyuduğu her gün için duvara bir çizik çizmeyi de unutmadı. İlk ekmek kupkuru kesildi. İkincisi küf tuttu. Üçüncüsü yaş kaldı. Dördüncüsünün kabuğu beyazlaştı, hamura dönüştü. Beşincisi benek benek oldu. Altıncısı bayatladı. Koyduğu her ekmek sonrasında Gılgamış'ı dürtmesine rağmen Gılgamış tepki bile vermiyordu. Yedinci güne gelindiğinde kadın henüz yaptığı taze ekmeği Gılgamış'ın başucuna koydu ve onu dürttüğü an Gılgamış sıçrayarak uyandı. Etrafına şaşkın bir halde bakındı. Neden uyandırdınız beni? Tam da henüz uykuya dalmıştım. Utnapiştim ve karısı onu gülerek izliyorlardı. Utnapiştim söze girdi. Henüz mü? Sana ne kadar uyuduğunu kanıtlamak için her gün başucuna bir taze ekmek koyduk. Duvara da bir çizik çizdik. Ekmeklere bak. Kimi kurudu, kimi küflendi. Son ekmeğe elini koy. Daha yeni pişti. Henüz soğumadı bile. Tam altı gün uyudun. Gılgamış büyük bir üzüntüyle bir ekmeklere, bir onlara baktı. Ben ne yapacağım şimdi? Eli boş mu döneceğim yurduma? Halkıma ne diyeceğim? Bütün o yaptıklarım, ettiklerim boşa mıydı? Görünen o ki ölümden kurtulamayacağım. O hep etrafımda dolaşıyor olacak. Ayağımı nereye atsam orada olacak.
Utnapiştim de şöyle konuştu. Ah Gılgamış, bir tek sen değilsin ki ölüme mahkum olan. Tüm canlılar bunu yaşayacak. Ölüm korkusuyla ömür geçmez Gılgamış. Böyle sürüp gitmez. Gılgamış bunları dinlerken gözlerinden yaşlar akıyordu. Utnapiştim sözünü sürdürdü. Bütün korkularını, üzüntülerini burada bırak. Evine döndüğünde günlerini dolu dolu yaşa. Keyfini çıkarmaya bak. Halkına yararlı işler yap. Halkın için yaptığın her yararlı iş seni de mutlu edecektir. Öyle işler yap ki asırlar boyunca insanlar seni ansın. Esas ölümsüzlük budur. Uruk şehrinde geçirdiği güzel günler Gılgamış'ın gözlerinin önüne geldi. Ne güzel günlerdi onlar. Ona şarkı söyleyenleri, şiirler okuyanları, sevenlerini hatırladı. Bir an olsun ölümü unutuverdi. O günlere öyle dalıp gitmişti ki Utnapiştim'in "Şimdi kendine gel, git, yıkan temizlen, saçını sakalını düzelt, yeni elbiseler giyin" sözleriyle kendine geldi. Utnapiştim Gılgamış'ın yanından uzaklaşıp kayıkçı Urşanabi'ye seslendi. Urşanabi emirlere hazır bir şekilde yanına geldi. Urşanabi, şu getirdiğin adam var ya, kirden pislikten bedeni kabuk bağlamış. Giydiği post çamura toza bulanmış. Onu al da yıkanıp temizleneceği yere götür. Temiz giysiler ver. Sonra da onu tertemiz olarak yurduna götür. Urşanabi onu yıkanacağı yere götürdü. Temizlenmeye o kadar ihtiyacı varmış ki sudan bir türlü çıkmak bilmedi. Sudan çıktığında toz çamur içindeki giysilerini fırlatıp denize attı. Onlar dalgalara kapılıp giderken ölümsüzlük umudu da onlarla yok olup gidiyordu. Gılgamış, Urşanabi'nin verdiği temiz giysileri giydi. Saçlarını tarayıp beline bir kuşak bağladı. Onun bu halini gören Utnapiştim, "İşte artık krala benzedin. Şimdi Uruk'a, halkına dön. Onları yalnız bırakma. Urşanabi seni kestirme yollardan götürecektir." Urşanabi tekneye binmiş, onu bekliyordu. Gılgamış, Utnapiştim ve karısı kıyıya geldiler. Gılgamış tekneye binerken zorluklarla boğuşup geldiği bu yoldan ellerinin bomboş döndüğü aklına geldi. Büyük bir hüzne kapıldı. Yüzü donuklaşmış, hayata karşı isteği kalmamış gibi duruyordu. Utnapiştim'in karısı onun bu haline çok üzülmüştü. Utnapiştim, bak şu Gılgamış'ın haline. Kendine gelir gibi olmuştu da içim rahat etmişti. Ama yine eski haline döndü. Onun bu kadar büyük hayal kırıklığıyla gitmesine gönlüm razı değil. Ona şu gençlik otunu söyle de belki biraz teselli bulur. Utnapiştim karısına hak vermişti. Gözlerinden yaşlar akan Gılgamış'ın yanına yaklaştı.
Gılgamış, çok yorgun, çok acılı geldin buraya. Büyük bir hayal kırıklığına uğradın. Gönlüm seni boş ellerle göndermeye razı olmadı. Sana bir sırrı açıklayacağım. İnsan soyunun bilmediği bir sır. Tanrıların sırrı. Gılgamış heyecan içinde Utnapiştim'i dinliyordu. Kalbi yerinden fırlayacak gibiydi. Bak Gılgamış, bir ot var. Kökü dikenli bir ot. Koparırken ellere batıyor, kan içinde bırakıyormuş. Ama bu bitkiyi yiyen kişi tekrar gençliğine, eski gücüne kavuşuyormuş. Ama sorun şu ki bu bitki derin bir suyun dibinde bulunuyor. Eğer onu alıp yersen tekrar gençleşir, eski gücüne kavuşursun. Gılgamış ölümsüzlük yerine gençliği duyunca bozulmuştu. Ama yine de hiç yoktan iyiydi. Yeniden genç olacak ve ömrü uzayacaktı. Bunun üzerine Gılgamış heyecanla kayıkçı Urşanabi'ye, "Hadi kayıkçı, vakit kaybetmeden gidelim," dedi. Çok uzun bir yolculuktan sonra Utnapiştim'in bahsettiği derin suyun olduğu yere geldiler. Gılgamış ayaklarına taşlar bağladı ve suya daldı. Denizin dibine geldiğinde bitkinin dikenleri canını çok yakmasına rağmen buna aldırmadan tuttuğu gibi kopardı bitkiyi ve hemen ardından ayaklarına bağlı taşları çözüp su yüzüne çıktı. Suyun kenarındaki kıyıya çıktığında sevinçten uçuyordu. Artık istediğini elde etmişti. Gılgamış Urşanabi'ye dedi ki, "Bak kayıkçı, bu bitki ölüm korkusuna birebirdir. Bu bitkiyi yiyene hiçbir hastalık etki etmez. Tanrılar gibi sağlıklı olur. Bu bitkiyi yurduma götüreceğim. Etkisini görmek için oradan birine yedireceğim bunu. Eğer olur da işe yararsa o kişiye gençleşen yaşlı adam adını vereceğim. Ve sonra bitkiden ben de yiyeceğim. Böylece ilk gençliğime döneceğim." Tekneye binip yollarına devam ettiler. Bir süre gittikten sonra gece olunca kıyıya yakın bir yerde durdular. Hava çok sıcaktı. Gılgamış sıcaktan bunalmışken içi serin su dolu bir çukur gördü ve elindeki gençlik otunu kıyıya bırakıp kendini suyun içine attı. Bu sırada bir yılan bitkinin kokusunu almıştı. Suyun kenarından süzülerek geldi ve gelmesiyle otu kaptığı gibi yemesi bir oldu. Gılgamış bunu görünce ne yapacağını şaşırdı. Bağırıp çağırıyor, dövünüp duruyordu. Fakat olan olmuş, yılan otu yemişti. Kabuğunu değiştirerek pırıl pırıl parlayan genç bir yılan olmuştu. Gılgamış kayıkçıya dönüp şöyle konuştu. "Ben bunca sıkıntıya bunun için mi katlandım? Ellerim onun için mi kana bulandı? Kanımı bu yüzden mi akıttım? Şu yer aslanına ettiğim iyiliği kendime edemedim." Urşanabi onu teselli ediyor, sakinleştirmeye çalışıyordu. "Ah Gılgamış, ağlayıp sızlanmakla eline bir şey geçmez. Olan oldu artık. Gel, seni Uruk'a götüreyim. En azından geriye kalan hayatının tadını çıkar."
Gılgamış gözleri yaşlı tekneye bindi. Tekrar yola çıktılar. Oldukça uzun bir yolculuktan sonra Gılgamış tekneden indi. Geriye dönüp Urşanabi'ye baktı. Kayıkçı, olur da yolun Uruk'a düşerse yaptırdığım şehir duvarının üzerine çık. Etrafında gezin, iyice incele, gözden geçir duvarı. Pişmiş tuğladan mı değil mi iyice bir bak. Sonra şehrime gir. Gez, gör, tapınaklara gir, ziguratlara çık. Çık da bak, ne güzel şehirdir benim şehrim, dedi. Bunları söylerken hepsi gözlerinin önünden geçti. Birden düşmüş omuzları dikleşti. İçinde kendine güven ve canlılık hissetti. Şehrine doğru bakıp adımlarını hızlandırdı. Bir an önce sevgili şehri Uruk'a kavuşmak istiyordu.